Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün 5 soru 5 cevap konseptimizle karşınızdayız. Hazırsanız sorularımla başlayabilirim.
Tabii ki bekliyorum. Buyur.
Göz kapağı estetiği için yaş sınırı var mı?
Göz kapağı estetiği hastalarımız genellikle biraz daha orta ve ileri yaş grubu hastalarımız. Genç hastalarımızdan da nadiren talep edenler oluyor. Biz onları eğer hakikaten ihtiyacı varsa, yani fayda görecekse ameliyata yönlendiriyoruz. Değilse hastalarımıza dursun diyoruz. Onun dışında üst yaş sınırımız yok. Orta yaştan itibaren hastalarımıza ne zaman isterlerse bu ameliyatı gerçekleştirebiliriz.
Burun estetiği sonrası burun ucu sertliği ne zamana kadar devam eder?
Burun ameliyatlarından sonra her dokunun ameliyatından sonra gördüğümüz gibi o dokularda sertlik oluyor. Biz buna granülasyon dokusu diyoruz. Ameliyattan sonra aylar içinde yavaş yavaş yumuşuyor. Hatta hastalarımız o bölgede biraz uyuşukluk da tarif ediyorlar. Kimseye bir sakıncası yok orada sertlik olmasının, zaman içinde yumuşayıp geçiyor. Son halini alması yaklaşık bir yılı bulur ödemin sertliğinin tam olarak geçmesi.
Burun estetiği sonrasında hapşırmak sakıncalı mı?
Burun estetiği sonrasında genellikle hastalarımıza rutin olarak alerji ilaçları da öneriyoruz. Bunlar hastamızın hapşırığını da bir miktar engellemekte. Hapşırmasında çok bir sakınca yok ancak bazen kuvvetli hapşuran hastalarımız hapşurma alışkanlıkları var herkesin kendine özgü. Burnunu kapatarak hapşuran hastalarımıza vesaire kanama riskini arttırdığı için çok fazla hapşurmalarını istemiyoruz.
Meme implantından ne kadar süre sonra yüzüstü yatabilirim?
Meme implantından hemen sonra hastalığımızın bir miktar gerginlik ağrısı oluyor. Biraz hareket etmekte, kollarını kaldırmakta, yatmakta, kalkmakta, doğrulmakta zorluk çekiyorlar. Bu ağrılar geçtikten hemen sonra aslında hastalarımız yüzüstü yatmaya başlayabilir. Kendileri bunu daha iyi hissederler. Ağrıları olduğu şekilde yatmasınlar. Ağrıları geçtikten sonra rahatlıkla çok kısa süre sonra bile yüzüstü yatmaya başlayabilirler implant sonrası.
Hocam son sorumuz. Jinekomasti birden fazla kez yapılabilir mi?
Jinekomasti ameliyatı birden fazla kez tabii ki yapılabilir. Bunun hastamızın sağlığı açısından hiçbir sakıncası yok. Birden fazla kez yapılan hastalar genellikle sporla uğraşan hastalar. Onları memnun etmek biraz daha zor. İşlem yapılıyor. Daha sonrasında hastalar sporla kendilerini geliştiriyorlar vesaire. Bazen tekrar yapma ihtiyacı doğabiliyor. Genellikle kendi beklentileri doğrultusunda jinekomasti ameliyatı tekrar yapılabilir.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.